Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Din, İlahi Kılavuz. İyaz bin Hımar el-Mücaşi'den rivayet edildiğine göre, bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesinde şöyle buyurdu. Bilin ki Rabbim bana öğrettiklerinden sizin bilmediklerinizi bugün size öğretmemi emretti. O şöyle buyurdu. Bir kula verdiğim her mal helaldir. Şüphesiz ben kullarımın hepsini hanif olarak yarattım. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber'e Yüce Allah'ın en çok sevdiği din hangisidir diye soruldu. O da şöyle buyurdu. Kolay olan haniflik dinidir. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Din kolaylıktır. Bir kişi takatinin üstünde ibadete kalkışırsa din karşısında aciz kalır. Bunun için aşırıya kaçmayın. Dosdoğru yolu tutun ve salih amellerden alacağınız mükafattan ötürü sevinin. Sabah, akşam ve gecenin bir kısmında dinç olduğunuz vakitlerden yararlanın ki taat ve ibadetinize devam edin. Temim Eddari anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir buyurdu. Biz kime karşı diye sorduk. Bunun üzerine o, Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır buyurdu. Cabir bin Semure Es-Suvai, Resulullah'ı veda hacında şöyle derken işittiğini anlatıyor. Bu din kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. Dine karşı duranlar ve onu terk edenlerse ona zarar veremezler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem henüz kendisine nübüvvet vazifesi verilmeden önce onunla Mekke yolu üzerindeki Beldah Vadisi'nde buluşmuştu. Bir süre sonra Kureyşliler tarafından kendilerine et yemeği takdim edildi. Hazreti Peygamber yemeği yemekten kaçındı. O da yemeği reddetti ve ben sizin putlarınız adına kesmekte olduğunuz hayvanların etlerinden yemem. Ben sadece üzerine Allah'ın adı anılarak kesilen hayvanın etini yerim dedi.
O, Hicaz diyarına vahiy inmeden 5 sene evvel putperestliği terk etmiş, ancak İslam gelmeden önce de vefat etmişti. Bu kişi cennetle müjdelenen sahabi Said bin Zeyd'in babası Zeyd bin Amr bin Nüfeil'den başkası değildi. Hazreti Peygamber'in hakkında o, ahirette tek bir ümmet olarak diriltilecektir dediği Zeyd bin Amr. Zeyd bin Amr bin Nüfeil'in tevhid düşüncesine ulaşması meşakkatli bir çabanın sonucunda gerçekleşmiştir. Mekke'deki şirk ortamından bunalan Zeyd, hak dini bulmak amacıyla Şam'a doğru yola çıkar. Yahudi bir bilginle karşılaşır ve belki sizin dininize girerim diyerek ona dinlerinin mahiyetini sorar. Yahudi alim Zeyd'e sen Allah'ın gazabından nasibini almadıkça dinimize giremezsin der. Zeyd de ben zaten Allah'ın gazabından kaçıyorum. Yapabilsem asla Allah'ın gazabını yüklenmem karşılığını verir ve ondan kendisine başka bir din göstermesini ister. Yahudi alim, benim bildiğim bir Hanif dini var deyince Zeyd, Hanif dini nedir diye sorar. Yahudi, o İbrahim'in dinidir. İbrahim ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı. O Allah'tan başkasına ibadet etmezdi cevabını verir. Zeyd onun yanından ayrılır. Arayışına devam ederken Hristiyan bir bilginle karşılaşır. Aynı şeyleri ona da sorar. O da, sen Allah'ın lanetinden nasibini almadıkça asla bizim dinimize giremezsin der. Zeyd de ona, ben zaten Allah'ın lanetinden kaçmaktayım ve yapabilsem asla Allah'ın lanetini ve gazabını yüklenmem cevabını verir. Ve aynı şekilde ondan da kendisine başka bir din göstermesini ister. Hristiyan alimi de böyle bir dinin Hanif dini olabileceğini söyleyince Zeyd ona Hanif dini nedir diye sorar. Hristiyan bilgin İbrahim'in dinidir. O ne bir Yahudi ne de bir Hristiyandı ve o sadece Allah'a ibadet ederdi karşılığını verir. Zeyd onların İbrahim peygamber hakkındaki sözlerini duyunca oradan çıkar ve iki elini kaldırarak şöyle dua eder. Allah'ım, ben seni şahit tutuyorum. Ben İbrahim'in dini üzereyim. Haniflik, insanın tabiatına ve fıtratına uygun olarak kayıtsız ve şartsız Allah'a teslimiyeti, tüm sahte tanrıları reddederek kulluğu yalnızca Allah'a hasretmeyi ifade etmektedir. Aslında meyletmek, yönelmek anlamına gelen HNF sözcüğü, dalaletten, sapkınlıktan ayrılıp hak yola girmeyi ifade eder. Hanif ise doğru yola girmiş ve istikameti yakalamış kişi demektir.
Cahiliye döneminde Araplar sünnet olan ve hac ziyaretinde bulunan kimselere onların Hazreti İbrahim'in dini üzere kaldıklarını ifade etmek için Hanif diyorlardı. Dolayısıyla Haniflik İslam'ın tevhid inancına işaret eden temel bir kavramdır. Hanif kelimesi Kur'an'da 10 yerde, çoğulu olan Hunefa ise 2 yerde geçmektedir. Bu ayetlerde bazen Hanifliğin müşriklikten farklı ve onun karşıtı olduğu belirtilmekte, bazen de Hanif sözcüğü Hazreti İbrahim'in imanını ifade etmektedir. Haniflik aynı zamanda din manasına gelen millet kelimesiyle birlikte anılmakta, bizzat Hazreti İbrahim kendisini Hanif olarak nitelemektedir. Kur'an'da İbrahim'in ne Yahudi, ne Hristiyan, ne de müşriklerden olduğu, ancak onun Allah'a teslim olmuş bir Hanif olduğunun belirtilmesi, yine Yahudi veya Hristiyanların Yahudi olun veya Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız çağrılarına karşı müminlere hayır, Hakka yönelen İbrahim'in milletine, dinine uyarız. O Allah'a ortak koşanlardan değildi demelerinin buyurulması, Hanifliğin tevhid inancıyla ve bu inancın önderlerinden İbrahim peygamberle bağlantısına işaret etmektedir.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat.